İleri Motor'dan herkese selamlar değerli dostlar. Kadıköy'e gelmiştik. Kadıköy'e gelmişken dedik ki hazır gelmişken bir de İleri Motor'a uğrayalım. Zaten Erdal Başkan'dan başka da kimse yokmuş. Kamerada yardımlarından dolayı Erdal Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Karizmatiktir kendisi. Arkadaşlar şimdi burada e, Yuki ılgaz Pro kamyonet. Daha önceden bunu e, Kuba'da da çekmiştik. Aşağı yukarı araç aynı araç ama bunda ufak tefek farklılıklar var. Benim hoşuma giden tarafları da oldu bunun. Gerçekten güzel. Özellikle şu kapısının camlarının açılış şekli falan, birazdan aracı inceleyeceğiz. Benim hoşuma gitti. Bu arada Ilgaz Pro'yu incelemeye geçmeden önce de arkadaşlar kanalımıza abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olurlarsa seviniriz. Şimdi şöyle yakından bir aracımızı görelim, inceleyelim. Erdal Bey de zaten arada bir geliyoruz buraya. Tanıyorsunuz kendisini. Erdal Bey hayırlı olsun. Araba güzelmiş.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı olsun deyince yani alacak kişiye hayırlı olsun ama arabayı da ben ilk defa görüyorum.
Herkese hayırlı olsun.
Evet aynen. Şimdi arkadaşlar bakın şu mesela kapının içindeki cam açılış şekli böyle kirkosu var burada. Çevirdiğiniz zaman gayet rahat bir şekilde açılıyor. Daha önceden Ekuba kamyonda da vardı. Onunki sürgülüydü. Bu da böyle yapmışlar ama bence bu daha güzel olmuş. Araç gayet güzel. Bu arada hemen aracın önce bir e, teknik özelliklerinden bahsedelim. Aracın ismi Yuki ılgaz Pro olarak geçiyor. Motor gücü bin watt arkadaşlar. Aküsü altı tane bunda e, jel akü var. yetmiş iki volt elli sekiz amper normal şartlarda aküsü, ama aramızda kalsın arkadaşlar. Bunun aküsü şuradan bakarsak daha iyi görüyoruz. Hatta şöyle bakalım. Ben buna baktım. seksen amper arkadaşlar şurada, evet. Bakın on iki volt seksen amper aküsü var. Murat Bey'in herhalde bundan haberi yok arkadaşlar. <laughs> Bu seksenlik yapmışlar bunu. Haberiniz olsun. Yani bu fırsatı kaçırmayın. Gelin hemen alın, almak isteyen, almayı düşünen varsa böyle bir araç. Bunun fiyatını da söyleyelim arkadaşlar ama bak şunu da söyleyelim özellikle. Fiyat konusu gerçekten sıkıntı oluyor bizim için. Erdal da bunu çok çok bana sürekli söylüyor. Bu aracın şu anki fiyatı normalde peşin fiyatı yüz on beş bin lira olması lazım değil mi Erdal? yüz on beş bin lira. Taksitli fiyatı da bunun yüz otuz bin lira civarı. Ama arkadaşlar bu şu anki tarihteki fiyatı bu. Yani bunu, yani şu anki fiyatlar böyle arkadaşlar ama yarın ararsınız fiyatlar değişebilir. Bu tabii ki bizim e, kontrolümüzde olan bir şey değil. Yani fiyatlar sürekli değişiyor. Şu anki tarihte arkadaşlar Ağustos'un sonundayız. iki bin yirmi dört. Yani
Şu anki, şu anki fiyatı ne kadar diye sorsunlar.
evet, yani buraya telefon ederseniz, İleri Motor'a telefon ederseniz günlük, e, güncel fiyatı oradan öğrenebilirsiniz. Aracımızın altmış kilometre bir menzili var arkadaşlar. Bu e, altmış elli sekiz amperle söylenen menzil. Ama bizimki seksen amper olduğu için yaklaşık olarak yetmiş seksen kilometre yol yapacağını tahmin ediyorum. Biz de e, Kuba e kamyon sürekli kullandığımız için, daha doğrusu Kuba e-kamyonu da bizim e, Enes kullanıyor. Sürekli kullandığı için geçebilirsin abi.
Sürekli kullandığı için bunların ne kadar yol yaptığını falan çok iyi biliyoruz. Tabii bunlar virajlarda falan birazcık tehlikeli. Virajlara girerken biraz yavaş sakin girmeniz lazım. Ama e, onun haricinde konfor olarak gerçekten bence araç güzel arkadaşlar. Yani rahat bir araç. Onu e, rahatlıkla söyleyebilirim. Şarj süresine gelince de normalde bunların şarj süresi altı ile sekiz saat arası. Tabii bu seksen amperlik bir akü olduğu için belki biraz daha fazla sürebilir. Onu da belirtmiş olalım. Bunun boş ağırlığı arkadaşlar normalde iki yüz yetmiş kilogram. Ee, ama taşıma kapasitesine gelince de yaklaşık olarak dört yüz kilo taşıma kapasitesi var. Bu evet dört yüz kilo taşıma kapasitesi var demiştik. Hemen şu kasasını da bir görelim. Arkadaşlar bu kasanın uzunluğu yüz elli santim. Yani şöylemesine yüz elli santim, böylemesine yüz santim, yüksekliği de arkadaşlar kırk beş santim. Yani bence gayet iri, iri bir kasası var bunun. Kasa ölçüleri fena değil. Tabii ki e, taşıyacağınız yük de dört yüz kilogram. Yani bu kasada bu yükleri alacak şekilde hesaplanmış. Ama ortalama bunlar tabii ki hepsi arkadaşlar. Kasalar böyle yanlardan açılabiliyor. İsterseniz buralardan tutup kaldırabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi mandalları var. Bunları mandallar zaten şu an takılı değil. Aküleri de zaten koyulmuş, yeni bağlanmış. Ama ufak tefek bağlantılar daha yapılacak. Şarjını da hemen buradan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada gördüğünüz gibi normal bilgisayarların arkasındaki tipte bir şarj yeri var. Burada böyle bir sigorta şeyi var. Sigortası var. Lastiklerimizin ölçüsü de arkadaşlar on iki dört sıfır sıfır on iki jant lastiklerimiz var. Bunlar birazcık etli lastikler, yani konforlu diyebiliriz. Makas var. Aynı zamanda aracımızın e, süspansiyon sistemi gördüğünüz gibi makaslarla bağlı. Yani gayet güzel. Tekerleklerin altına, arkasına böyle şeyler koymuşlar. Su sıçratmasın diye fazla. Onun haricinde arkadaşlar arka tarafta park lambalarımız, stoplarımız, sinyallerimiz. Sinyaller böyle ok şeklinde yapmışlar. Geri vites lambaları falan hepsi burada. Plakalımız burası. Ve geri görüş kamerası da var arkadaşlar. Bakın. Şu anda bunun geri e, vitesi bağlı değil. Araç daha yeni toplanıyor. Burada da plaka lambası var. Söyledik. Yuki ılgaz Pro arkadaşlar. Şöyle şimdi bir de içine bakalım aracın. Şöyle görelim. Kapısını zaten az önce açmıştık. Kapıyı içeriden buradan açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle istersek dışarıdan açılmasın dersek veya içeriden de açılmaz. Bu şekilde buradan kilitlersek gördüğünüz gibi içeriden de şöyle bakalım. Dışarıdan da açılmıyor arkadaşlar. Az önce zaten onu da göstermiştik. Bu cam da bu şuradaki kirko yardımıyla rahat bir şekilde kalkıyor. Şuraları böyle farklı bir renk yapmışlar ama bunlar plastik. Kol dayaması yapmışlar buraya. Tabii kolumuz yukarıda kalacaktır. Koltuk yüksek çünkü. Aşağı yukarı onlarla aynı hizaya geliyor. Şöyle hemen karşıdan gösterelim. Yani kol dayamayı bayağı alçak yapmışlar bence.
Burada rengi de farklı olmuş. Gayet güzel olmuş. Ön tarafta böyle bir bardaklığımız var. Bardaklığımızı da gösterelim. Onun üstünde de bir radyomuz var. Radyoyla biraz sonra da ilgileneceğiz arkadaşlar. Şurada kocaman bir ekranımız var. Hemen şöyle bir kontağı çevirelim. Gördüğünüz gibi burada pil durumu, voltajı falan gösteriyor.
Bluetooth mode.
Pilimizin durumunu gösteriyor. Burada hızımızı gösteriyor. Bu tarafta da geri görüş kamerası var arkadaşlar. Multimedya var yani. Geri vitese şöyle aldığımız zaman bakın bu normalde böyle ileri böyle geri vites ama şu anda bunun bağlantıları daha tamamlanmamış. Buradan fanımız çalışıyor. Ön camın buharını çözmek için bu düğme var. Şu da şu anda daha bağlı değil ama ha pardon bu silecek arkadaşlar. Ön cam sileceğini de buradan çalıştırıyoruz. Şurada hoparlörlerimiz var. Kapıya da böyle hoparlör yeri gibi şeyler koymuşlar ama bunlar hoparlör yeri değil arkadaşlar. Ee, şimdi şurada silecek kolumuz var. Aracın dörtlü flaşörü buradan. Ortada kornamız var arkadaşlar. Bu sol taraftaki de farlarımız, sinyallerimiz de buradan çalışıyor. Onun haricinde şurada da bir cep yapmışlar böyle. O da gayet güzel. Aynamız bu şekilde. Hemen aynamızın altında da şöyle aydınlatma lambamız mevcut. Yukarıda tavanda da iki tane arkadaşlar böyle fanımız var. Buraya bastığımız zaman hemen görülüyor. Bakın çalıştı. Şimdi durdurduk. Evet durdu. Sol tarafta da böyle bir fanımız var. Şöyle gösterelim. Şu an o da çalışıyor. Buradan da şöyle bakın mavi şeyler var. Bunlara basıp bu şekilde tavanı açabiliyoruz. Şu anda bunlar ha, ayarlıymış. Böyle bastığın zaman deniyor. Gayet güzel olmuş bakın bu. Normalde bunlar hemen tak düşüyordu. Şöyle mandallı yapmışlar. Gayet güzel. Onun haricinde arkadaşlar şurada aracımızın freni var. Yani otomatik bir araç. Kullanımı gayet kolay. Burada da gazı var. Şurada da bir switch var. Frene bastığımız zaman bu switch boşta kalıyor ve araç e, hareket ediyor. Normalde e, frene bastığımız zaman pardon araç gitmesin diye, o gaz yemesin diye o şekilde yapmışlar. Kontağımız, kontak anahtarımız burada. Burada, burada da bir bardaklığımız var demiştik. Radyomuz da arkadaşlar bakın şurada power tuşu var. Power tuşuna basıyoruz. Hemen ekran gözüküyor şurada zaten. Şöyle radyo, buradan radyo kanallarını değiştirebiliyoruz.
Para harcadılar. Yani iyi oyuncular alıyorlar. Gerçekten kadro.
Buradan böyle. Ondan sonra şurada Bluetooth düğmesi var.
蓝牙 模式。
Bluetooth düğmesine bastığınız zaman da gördüğünüz gibi şu an Bluetooth'a geçti. U S B var. Ondan sonra sesi buralardan açıp kapatıyoruz. Kanalları da şunlardan değiştiriyoruz zaten. Power tuşuna bir kere basıyorsunuz, kapanıyor. Açarken uzun basıyorsunuz, kapatırken bas bırak yapıyorsunuz arkadaşlar. Sadece o kadar. Aracımızın ön tarafında arkadaşlar gördüğünüz gibi Yuki'nin e, amblemi var. Burada gündüz farları var. Şu anda yanmıyor. Mercekli farlar, sinyaller var. Yalnız arkadaşlar benim bir şey dikkatimi çekti. Bu aracın tarafından, yan taraflarında maalesef ki sinyal yok. Ee, yan tarafta da sinyal olsaydı bence çok daha iyi olurdu. Daha güvenli olurdu.
Diye düşünüyorum. Siz de tabii ki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ön tarafta böyle disk frenimiz var arkadaşlar. Bunu da görelim. Bu jantlar falan fena değil. Saç e, jantlar sağlam. Şunlar profil arkadaşlar. Çok kalın değil, ince. Yani darbelerde bunlar muhakkak ki yamulacaktır. Çok sağlam değil. Ama araç bence gayet güzel. Gördüğünüz gibi arka taraftaki e, frenlerimiz de aynı şekilde hidrolik disk frenler var. Yani aracın frenleri gayet iyi. Boş ağırlığı iki yüz yetmiş kilo, yani boş bir araç değil. iki yüz yetmiş kilo bence bayağı ağır bir araç. Arkadaki lambalarımız yanıyor şu anda. Çünkü el freni e, çekik olduğu için yanıyor. Motorumuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkadaki dingil bağlantısını da görelim. Beyin de gözüküyor arkadaşlar. Bakın beyin de orada. Bayağı da büyük bir beyni varmış bunun. Motor küçük ama beyni büyük. Beyni, demek ki beynin çıkış wattı yüksekse motor da gayet güçlü çalışabilir. Onu da söyleyelim. Şöyle hemen şuradan bir farları yakalım bu arada arkadaşlar. Şöyle yaktım. Şu anda gündüz farları yanıyor gördüğünüz gibi. Hemen normal farları da yakalım. Bir kademe daha çevirdiğimiz zaman şu anda farlarımız yandı. Bakın merceklerimiz yandı. Gayet de kuvvetli yanıyor şu anda. Aracın kornası da burada duruyor. Hemen şu ön siperliğin altında gördüğünüz gibi. Ön siperlik de bayağı bir işe yarıyor. Hem güneş gelmesini gözünüze engelliyor. Hem de yağmurda falan, yani karda falan bu camın da buzlanmasını, karlanmasını birazcık az da olsa etkiler arkadaşlar. Yani bence o siperliğin olması gayet mantıklı. Şu anda bu araç daha tam toplanmamış vaziyette. Gördüğünüz gibi aynaları falan da takılmamış. Bu yanlarda da reflektörler var bu şekilde. Bence güzel duruyor. Kelebek camı var. Görüş açısı falan gayet güzel. Şu anda arkadaşlar araç bayağı bir tozlu. Bu daha yeni geldi. Ben de dedim gelmişken hemen bunu çekeyim. Daha kurulumu falan da tam başladılar. Ben de bu arada dedim siz beş dakika bekleyin. <laughs> Hem bir video çekeyim. Ama yarım saati geçti tabii. E K altmış Yuki ılgaz Pro. Jantın ortasındaki gördüğünüz gibi jant kapağı da gayet güzel duruyor. Ufak bir kapak ama bu cıvataları kapama amaçlı yapmışlar. Yani su almasın, paslanmasın diye. Ama bence gayet güzel olmuş. Ortasında da böyle yuvarlak reflektör var. Yani gece karanlıkta görünmenizi kolaylaştırır. G kasa Mercedes'in kapıları gibi açılıp kapanıyor. Sesi o şekilde. Hazır bu tarafı açmışken, görmüşken daha doğrusu. Burada da bir tane takviye kolumuz var. Bu takviye kolunu yukarı kaldırdığımız zaman aracımız takviyeye geçiyor. Şöyle aşağı doğru indirdiğimiz zaman, pardon, bu tam tersi de olabilir arkadaşlar. Şu anda ben bunu tam bilmiyorum ama zaten e, hızlı şekildeyken normalde takviye geçtiği zaman da yavaş gidecektir. Oradan onu çözebilirsiniz. Yalnız arkadaşlar bunu takviyeye geçirmeden önce aracı durdurup ondan sonra geçirin. Yani hareket halindeyken kesinlikle bunu takviyeye geçirmeyin. Hareket halindeyken takviyeye geçirseniz sıkıntı olur. Şu şeyi de açalım bir koltuğun altını. Koltuğun altında da gördüğünüz gibi kocaman bir e, Saklama yerimiz var bakın. Görüyorsunuz. Bayağı da büyükmüş arkadaşlar. Hatta buraya ben size şöyle söyleyeyim. yüz elli amper falan bir LiFePO pil buraya sığar diye düşünüyorum. Bunun da kilitleri var. Onu da gösterelim. Şu koltuk da bayağı güzel, yumuşak. Sırt dayaması da güzel. Bunları da yeri geldikçe gördükçe söylüyoruz. Buradaki ayak koyma yeri bayağı ileri doğru boşluk var. Şuralara güzel bir izolasyon yapılırsa aracın içine gelen ses azalır diye düşünüyorum. Oraya bence izolasyon yapmakta fayda var. Hatta bizim az önce demiştik Enes'te bu kamyonetin aynısı var. O aracına e, izolasyonunu falan da yaptı. Gayet sağlam, iyi olduğunu ki. Yani araçla yolda giderken çok sessiz bir şekilde gidebiliyor. Az önce söylemiştik. Bu aracın e, iki bin yirmi dört Ağustos sonu güncel fiyatı peşin alırsanız yüz on beş bin liralar civarı. Ben kesin rakam söylemiyorum. yüz on beş bin liralar civarı. E, ama taksitle alırsanız da yüz otuz bin liralar civarı. Tabii bunu ileri motoru arayarak kesin fiyatı öğrenebilirsiniz. Ama benim bildiğim kadarıyla şu anda o kadar. Daha doğrusu şu anda burada Murat Bey yok. Erdal var. Erdal'ın söylediği rakamlar da bu civarlar dedi. Yani e, üç aşağı beş yukarı fiyatlar böyle arkadaşlar. Taksit olarak da taksit olayı da herhalde kredi kartına taksit yapıyorlar. Hani burada senet falan geçmiyor diye biliyorum. Bunları da söyleyeyim size. Ona göre ararken ararsınız. Bu araç kimlerin işine yarar derseniz ben şöyle söyleyeyim. Bu köyde, tarlada, bostanda, bahçede, bağda e, çalışan arkadaşların her türlü işine yarar. İstanbul'da mesela sanayilerde çalışan arkadaşların da işine yarar. Çünkü bunları alıp bunlarla sağa sola malzeme götürebilirsiniz. Malzeme taşıyabilirsiniz. Onun haricinde işte aracın, bir arabanın motorunu koyup buna çok rahat götürebilirsiniz. Normal bir otomobilin motoru. Yani yüz elli kilo, iki yüz kilo arası, seksen, yani normal yirmi kilolardan başlar iki yüz kilolara kadar çıkabilir tabii. Motor hacmine göre, büyüklüğüne göre, benzinli dizel fark ediyor ona göre değişebilir. Onları çok rahat taşıyacaktır. Yani sanayilerde falan bunu motorcular da kullanabilir, sanayide çalışanlar da kullanabilir. Hatta birçok iş yeri mesela ustalar işe giderken bunu kullanabilirler arkadaşlar. Yanlarına takımını, taklavatını, matkabını, işte ufak tefek ötesini berisini alır. Alır ondan gider şantiyede, inşaatta çalışabilir. Bununla nalburlar işte ufak tefek mesela çimento taşırlar, kum taşırlar. Müşterilere yakın yerlere bu araçlarla e, götüreceklerini götürebilirler. Bence kullanışlı bir araç. Onu kesinlikle söyleyeyim. Yani arkadaşlar birçok insanın işine yarayacaktır. Onun haricinde yazlık yerlerde falan ufak tefek bunlarla mesela bu aracın arkasını çay ocağı gibi yapabilirsin. Yazlık yerlerde e, hafta sonları veya işte pazar olduğu günlerde yazlık yerlerde sahilde mesela işte e, eşofman, terlik, çorap, şort, mayo veya deniz malzemeleri falan satılabilir bunlarla. Palet malet gibi yani deniz malzemesi deyince. Yani birçok insanın işine yarayacaktır arkadaşlar. Böyle bir araç almayı düşünenler varsa ben bu aracı tavsiye edebilirim. Fiyat olarak bence çok iyi arkadaşlar. Yani tabii yüz otuz bin liralar az para değil veya yüz yirmi bin liralar, yüz on beş bin liralar az paralar değil. Ama e, şu anda bence böyle e, kabinsiz bir araca seksen yüz bin lira vereceğime yüz on beş bin lira buna veririm. Çünkü teybi var, geri görüş kamerası var, her şeyi var. Yani böyle bir araç almak bence daha mantıklı. Evet arkadaşlar.
Bu araç hakkında gene merak ettiğiniz şeyler varsa bana yorumlara yazarsanız elimizden geldiğince cevap veririz. Zaten aynısından az önce demiştik. Ee, Enes arkadaşımızda da var. Enes'in orada. O da kullanıyor. Ama tabii o araça bayağı bir değişiklikler, e, şeyler yaptı. Ve o şekilde kullanıyor. Lityum pil falan taktı. Yani onun menzili falan da çok uzun. O şekilde kullanıyor. Buna da lityum pil takılabilir. Gene dediğimiz gibi e, merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şeyler varsa yorumlara yazarsanız elimizden geldiğince mantıklı bir şekilde cevap vermeye çalışırız. Kanalımıza abone olmayanlar abone olurlarsa seviniriz. Videolarımızı paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Çünkü bu videolar genelde insanlara bilgi verme amaçlı. Yani insanlar bu videoları görürlerse bu araçlar hakkında bilgileri olur. Alacaklarsa, almayacaklarsa en azından ön bilgileri olur, düşünceleri olur. E, düşüncelerine cevap olur yani. Şimdilik herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.